Kulübümüzün selameti için yani olmazsa olmazlarımız vardır. Biliyorlar. Yani şimdi e, futbol camiasında şöyle bir algı oluşturmaya kimin ne haddine ve ne hakkınadır.
Ya orada yanlıştır ama
Hayır, kulüp şu anda zor durumdadır, parası yoktur. O yüzden ben kulübe transfer olurken peşin para istiyorum. Biz bugüne kadar dört yıldır Barış Çokdin'le bu kulübü yürütürken hiçbir şekilde hiçbir insan acabalarla buraya gelmedi. Herkes dedi ki arkamızda Doğubayazıt Belediye Başkanı ve Barış Çokdin varsa bizim bir liramıza tenezzül etmez kimse ve öyle de bir algı oluşturduk.
doğru, orası şüphemizden yok zaten.
Biz de bir çatı adı altında arkadaşla, dostça, abi kardeşle yaşıyor muyuz?
Madem insan kulübü şey
Yaşıyoruz.
Yaşıyor.
Amen. Siz de kulübün üst yönetimisiniz.
Yönetim kurulumuzu toplayacağız.
Biz size sunduğumuz gönlümüzden geçenleri aksettik. Sizin kararınız geçerlidir zaten.
Kesinlikle.
Evet.
Fakat madem ki taraftar bu kadar ısrarla bize talep ediyor.
Geliyor, geliyor, Bazı spor geliyor, Bazı spor geliyor. Rakipleri eziyor, ağlarını deliyor, gümbür gümbür geliyor.